Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün konuğum var ve soru cevap yapacağız şimdi. Evet Tuğçe, kendini tanıt bakalım.
Öncelikle beni Instagram'dan tanırsınız ama YouTube'da tanıdığınızı düşünmüyorum. Ama Fit Selen'in ekürisi.
<laughs>
Diyetisyen Tuğçe Yamak.
Eski takipçilerimiz hatırlar.
Evet.
Instagram'da bile YouTube vlogu gibi videolarımız vardı. Soru cevap yapıyorduk, mat sohbetleri yapıyorduk.
Evet.
Ama artık beni terk ettiğin için spor salonunda yapamıyoruz.
Evet.
O yüzden dışarıda <laughs> yapıyoruz.
Trip yiyorum.
Bunların hepsini konuşacağız zaten. Neler oldu?
Gözüme bir şey batıyor. Çok rahatsız oldum şu an. Yine batıyor.
Onu bir türlü alamadık. Bak bakayım bana.
Bak şu an ortada bir yerde.
Bak gözünün ortasındaysa alırım. Aa evet gördüm kanka.
Nasıl alacağım?
Peçete var mı?
<laughs> Hayır.
Şu senin mi?
Çok utandım. Alamazsın.
Ben bunu daha önce de yapmıştım, sen hatırlıyor musun?
Bekle.
Kanka.
Bir saattir gözümde bir şey var ve çıkmıyor. Neyse boş verin.
Onu gözünü şey yapma. Hani ortasına geldiği zaman ortasından alacağım. Böyle göz bebeğinden alacağım.
Ben <laughs> gözümü kırpmayacak mıyım hiç? Buna inandın mı?
Evet. Evet.
Aynen kesin. Kendimi yeterince tanıttım bence. Beni tanıyan tanır. Tanıtmaya gerek yok arkadaşlar.
Tamam. Zaten şimdi tanışacağız, muhabbet edeceğiz biraz.
Evet.
Aç bakalım sorularımızı. Size Instagram'dan bir story atmıştık. Bize sorularınızı sorun, biz de cevaplayalım diye.
Bu arada Selen şu an böyle, biz kafedeyiz şu an ama Selen hiç utanmıyor. Ben çok utanıyorum. İnsanlar bize falan bakıyor. Ben utanıyorum.
Ben bunu daha önce de yaptım çünkü gittim bir kafede ders çalışma kısmına oturdum ve kendime video çektim.
Biliyorum. Biliyorum. Ama orası yine daha şey.
Evet, kimse yoktu.
Şu an çok ortalık yer.
Sorulara ben bakmıştım bu arada arkadaşlar.
Ben bakmadım bilerek ilk tepkimi vermek için.
Nasıl tanıştığımızla alakalı bir soru vardı. Ha evet, üniversitede mi tanıştınız? Hem aynı yurt hem aynı bölüm tesadüfen mi denk geldi? Bu soruyu yanıtlamak istiyoruz.
Tamam. Şey gibi, çift soruları gibi oldu bu.
Biz aslında aynı bölümdeyiz. O denk geldi yani, önceden de tanışmıyorduk.
Evet.
Şey oldu ama biz aslında aynı sınıfta olacaktık bir de. Ben ama hazırlık okudum isteğe bağlı. O yüzden sizin alt döneminizdim.
Hı hı. İlk bizim aslında ortak arkadaşlarımız vardı.
Aa, evet, Betül'le.
Ama ben ortak arkadaşlarımızla da çok geç arkadaş oldum. Çünkü ben üniversitede biraz birinci, ikinci sınıfta şeydim. Tek takılıyordum. Böyle kimseyle konuşmuyordum falan. Öyle biriydim.
Ben de kendi sınıfımda öyleydim. Daha çok üst sınıfla takılıyordum.
Evet. Ama ben kimseyle yani. Ve sonra o kişilerle, ortak arkadaşlarımızla takılmaya başladıkça yani Selen'i görmeye başladım sadece.
Birkaç kere aynı ortama girdik.
Sadece gördüm. Yani arkadaş olmadık aslında.
Sonra aynı odaya geldin sen.
Sonra aynen yurtta aynı odaya düşünce o ortak arkadaşlarım var diye ben o odaya geçmiştim bilerek.
Bizim odaya geldin.
O da o odadaydı. Sonra orada tanıştık aslında.
Evet.
Öncesinde tanışmamıştık bu arada. Sadece birbirimizi görüyorduk.
Evet.
Tanışmamıştık.
Sadece isim olarak falan tanıyorduk.
Evet. Sonra
Sonra ben spora gidiyordum ve size de teklif ettim gelin diye.
hı.
Sonra sen geldin, Betül geldi. Sonra spora gitmeye başlayınca samimileştik.
Evet. Öyle yani, bu kadar.
Kaçlısın? İkimiz de ikiliyiz.
Hı hı.
Bu güzelliği kime borçlusunuz?
Spora. Spor güzelliktir.
Ben spora borçlu değilim.
<laughs> Doğal güzellik diyorsun.
Ben annemle babama <laughs> borçluyum. Yani. Güzel olduğumu da iddia etmiyorum. Spor geçmişiniz kaç yıl demiş birisi.
2023 Ağustos'ta başladım ben.
Benim toplasan bir falan max.
Spor değiştirdin zaten.
Ara ara yaptım hep. Evet, önce pilates yapmıştım. Sonra evet.
Önce pilates mi yaptın? Ne zaman?
Ünye'de.
Ha, oha.
Evet sonra hı.
Reformer mı?
Sonra burada fitness'a başladım.
Ben bu bilgiyi.
Ama bayağı düzenli yaptım geçen yıl fitness'ı.
Fitness ilk kez benle mi yaptın?
Evet.
Hmm.
Evet.
Ama ilk kez yapmana rağmen bu arada hareketleri çok kolay kaptın.
Çünkü
Yani öğretmenin mi iyiydi yoksa...
ikisi de bence.
Aynen. <laughs>
Şeyim biraz nasıl denir? Gördüğüm şeyi kapabiliyorum. Bir daha bak gözüme.
Evet, odası gerçekten değişti. Şurada bir şey var. Aa, aldım mı acaba?
Oydu bence. Dedim ya saç gibi.
Rahatladın mı?
Ama yine var.
Ama bak gözünün içindeydi, şu an dışarıdan <laughs> aldım. Şuradan aldım. Ben bir şey diyecektim ya. Ha, spor geçmişle alakalı bir şey diyecektim.
De.
Spora nasıl başladınız diye bir soru var mı bilmiyorum ama ben anlatmak istiyorum spora nasıl başladığımızı. Seninkini anlattık zaten. Ben gelin dedim, geldiler.
Hı hı.
Benimkisi şöyle, aslında fitness sevmiyordum yani eskiden, böyle dövüşçüydüm. Ondan sonra ama hani bazen fitness yapıyordum bazen böyle.
Dövüşçü.
Sonra kilo vermek için bir başlayayım dedim fitness'a. Dedim ki böyle 1-2 ay giderim, kilo veririm. Ondan sonra bırakırım ve tekrar dövüşe dönerim diye düşünmüştüm. Sonra başladım.
Dövüş demesene. Adını söyle şunun.
Muay Thai ama hani Muay Thai ya da Wushu, kickbox, hani üçünü de yaptım.
Hı.
O yüzden direkt dövüş diyorum.
Tamam. Dövmesini istediğim kimseyi dövmüyor.
Lisansım yanar çünkü. Öyle biri şey yapmadan, savunmaya geçmeden yapamıyorsunuz.
Olsun. Bundan sonra döv olur mu?
Bir de bu arada fitness biraz hantallaştırıyor mesela şey olarak, yani kalkıp yumruk atmak biraz zor oluyor.
Ben bir fikrimi söyleyeceğim. Belki linçlenebilirim ya da üstüme gelenler olabilir. Ben fitness'la uğraşanların sadece görüntüde güçlü olduğunu düşünüyorum.
Bu doğru zaten, kanıtlandı bu.
Yani
<laughs> Ama arkadaşlar görüntü.
bu arada bugün Selen'e bir itirafta bulundum.
Oha.
Uzun zamandır kısa kollu giymiyordu. Havalar soğuk. Dedim kolları ne kadar büyük. Ama iyi bir anlamda dedim.
Ama bir tık da yağlı duruyor baksana.
Hayır. Ya evet ama büyük duruyor.
Fazla büyük. Ama diyete girdim arkadaşlar. Biraz inceleyecek kollarım.
Tamam. Yani başka anlatmak istediğin bir şey var mı bu konuda?
Devam edelim. Yok.
Beraber yoga videosu gelir mi?
Yoga hiç yapmadım ben. Sen yaptın mı?
Ben evet yaptım. YouTube'dan.
Kendin mi?
Hı hı.
Ben çok istiyorum aslında ama nasıl yapıldığını bilmiyorum.
Ben çok seviyorum. O videodan yine beraber yapabiliriz ama nerede?
Sizin odada.
Bizim oda estetik değil. Bizim odada yapamayız.
O zaman beni Ünye'ye götür. Ve bugün de ben de onu diyecektim.
Bugün, ah size ne diyeceğim?
Biz bak bunu haftalar öncesinden <laughs> konuşmaya başladık ve dün de konuştuk ve bu sabah da. Öğlen 2-3 gibi buluşacaktık. En geç 3. 3 dedik hatta. En son ben ona sordum bunu.
Kaçta buluştuk?
Bir dakika. Bir dakika.
Ben 3'te buluşacak şekilde yurda geldim, yemeğimi yedim, hazırlandım, çıkacağım, çıkmayı bekliyorum. Her şeyin. Çıkmayı bekliyorum. Ben o sırada spor salonundan yeni O sırada sana spordan yeni çıkıyor, yurda uğrayacak, hazırlanacak, şu bu. Ben ağaç oldum yani ve bu benim kaderim. Ben bütün arkadaşlarımı çok fazla bekliyorum. Ama en çok beni bekliyorsun galiba. Bu yıl öyle, evet yani.
Ve bıktım.
Ama çünkü sen fazla dakiksin.
Dakik olmanın nesi kötü?
Dakika olmam gerekiyor. Bir saatte buluşalım demişiz, o saatte geleceğim tabii ki.
Yanlışlıkla ASMR yapacağım diye korkuyorum. Bu arada ASMR videosu çekmeyi çok isterim. Bir gün ASMR videosu çekelim.
Oha, bir ara cheat de yaparız.
<gasps> Çok severim.
Çok güzel olur biliyor musun? Sonra bizim sosyal medya içerik şeyi değişiyormuş.
Mukbang mı olsun ASMR? ASMR çekmemiz için sessiz bir ortam olması lazım.
Ne farkı var?
Mukbang.
Mukbang olsun.
Diyet yaparken yapılan en basit 10 hata nedir?
Gereksiz kalori kısıtlaması, aşırı kalori kısıtlaması. Yani böyle bana şey soruyorsunuz, 1000 kaloriyle diyet yapsam ne olur diye. Uzun vadede metabolizmanızı yavaşlatırsınız. Onun yerine 200-300 kalorilik, yani günlük 200-300 kalori açık vererek haftalık olarak büyük bir kalori açığına ulaşmanız lazım. Çok hızlı kilo verirsiniz, hem metabolizmanız yavaşlar hem de sarkarsınız.
Tamam. Şimdi benim aklıma geleni söyleyeyim. Bir akşam çok yediğinizi düşünüp diğer akşam hiçbir şey yememek.
Doğru.
Bu size hiçbir şey katmayacak. Ne zayıflamanıza yardımcı olacak ne de hiçbir şey katmayacak, anladınız mı? Size hedefinize götürmeyecek yani. Böyle şeyler yapmayın. Bir gün çok kaçırdığınızı düşünüyorsanız diğer gün yine dengeli beslenin. Böylelikle metabolizmanız daha dengede çalışır.
Muzu kestiğim bir video var ya, muzun kesip yarısını dolaba kaldırıyorum. İşte vücut geliştirmeci olmayan birine bunu açıklayamazsın diye. Bu videomu çok fazla linçliyorlar. Diyorlar ki zaten 10 kalorilik bir muzu bıraktın, onun yerine git koş. Hani hareketle kalori açığını ver ama onu ye falan gibisinden yorumlar vardı. Aslında kalori açığını hani besini kısıtlayarak yapmak daha kolay yani. Niye ekstra kendimi, vücudumu, merkezi sistemimi yorayım daha fazla hareket ederek? Onun yerine kalorimi kısıtlayayım ama tabii o da dengeli bir şekilde.
Evet. Benim şöyle bir şey aklıma geldi. Biraz yorumsal mı, gerçek mi bilmiyorum ama bence gerçek. Regl dönemleriyle ilgili bir şey. Regl dönemlerinden canımız çok tatlı çeker ya da her zamankinden daha iştahlı olabiliriz ya da iştahsız olabiliriz. Değişir. Atıyorum daha iştahlı olduğunuzu varsayalım. Fazla yediğinizi düşünüp kendinizi kötü hissettirmeniz.
Cezalandırmak mı?
Mesela bence çok yanlış çünkü zaten o dönemde fazla yeseniz bile vücudunuz bence fazlaca enerji harcıyor zaten.
Kan kaybediyorsunuz zaten.
Bu sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. O yüzden ben mesela o dönemlerde fazla yediğimi düşününce kendimi hiç kötü hissetmiyorum ama o dönemler harici ben de çok fazla psikolojik olarak bu konularla savaşıyorum.
Bence onun sebebi ne biliyor musun? Kilo almış gibi hissediyorsun ya da işte kilo alacak gibi hissediyorsun. Zaten bir ödem tutuyorsun ya regilde. O yüzden hani aslında zaten kilo alıyorsun. O şişkinlik sana kilo aldırmış ya da kilo aldıracak gibi hissettiriyor bence.
Ay, evet olabilir.
Öyle düşünüyorum. Regl döneminde canınız tatlı çekiyorsa aslında onun sebebi de magnezyum eksikliği. O yüzden onun yerine magnezyum içeren işte mesela canınız çikolata çekmesi de zaten çikolatadaki, yani daha doğrusu kakaodaki magnezyum. Direkt magnezyum takviyesi alın ya da muz yiyebilirsiniz.
Evet, muz yiyebilirsiniz. Muz Reis. Hatırlar mısınız? Muz Reis'im ben. Biliyor musunuz?
Evet.
Eski takipçiler bilir.
Bunu hatırlayan çıkar mı acaba? Bunu hatırlayan varsa yorumlara.
Bilmem çıkabilir yoruma. Yine öyle beraber bir sürü bir şey hazırlama, yeme videosu çekmek istiyorum.
Ya ben de.
Öyle yani. Başka sorumuz var mı hemen?
Aa dur, biz kaç tane diyet hatası söyledik.
Ya gelmiyor aklıma. 4 oldu, 5 oldu şu an herhalde.
Hmm.
Bunu biz düşünüp bir video olarak, Reels olarak, Reels'te bundan bahsedelim.
Aa evet, tek video olur.
Olur mu?
Süper olur.
Yani buradan da content çıkardık.
<laughs>
Başka? Yok, o aynı sorudan 10 tane var arkadaşlar.
Dur.
Manyak mısınız?
Ha, spor motivasyonu ve beslenme ile tavsiyelerin.
Yani beslenme ve spor motivasyonu arasındaki ilişki mi?
Hayır, genel bence motivasyona tavsiye ya da beslenmeye tavsiye.
Aynen, ayrı ayrı sormuş herhalde.
Bir kere motivasyondan çok disiplin gerekiyor.
Ay.
Ve motivasyonu sağlayan şey de aslında disiplinin sonucunda aynada gördüğün sonuç bence.
Evet, motivasyon için bence kesinlikle bir önce küçük bir değişim de olsa onu vücudunuzda görmeniz.
Evet.
Hissel de olur. Direkt aynada görünen bir şey de olur. Onu görünce zaten insan olduğunu fark edince bence devam ediyor.
Aynen.
Yoksa hiçbir şey görmeseniz yapamazsınız ki.
Evet. Hani hemen görmeyi de beklememek için disiplinli olmak gerekiyor. Hani doğru şeyi yaptığınızı bilin, yapmaya devam edin. Sonuç gördükçe de devam edin.
Ya mesela ben fitness yaparken seninle böyle atıyorum o gün spora mutsuz gidiyoruz. Selen de ben de. Selen spordan çıkınca mutlu, ben hala mutsuzum. Yani beni spor hiç fitness daha doğrusu mutlu etmiyordu. Nasıldı biliyor musunuz? Sırf vücudum için yaptığım bir görev gibiydi benim için. Böyle zevk almıyordum fitness'tan.
Senin alanın o değilmiş demek ki.
Ama mesela şu an pilateste gerçekten eğleniyorum. Çok zorlanıyorum. Bu arada fitness'tan daha çok zorlanıyorum. Buna kimse inanmaz ama bir kere deneseniz gerçekten inanacaksınız. Örnek olarak şunu vereyim. Pilates eğitmenimin erkek arkadaşı da aynı şey diyormuş. Sonra bir gün gitmiş beraber yapmışlar ve hani ne olur bitsin artık diye yalvarmaya başlamış. Öyle söyleyeyim.
Çok merak ediyorum. Ben de deneyeceğim.
O kadar. Yani bana inanın lütfen.
Çok ben de merak ediyorum.
Öyle yani. Ve pilates çok zevk veriyor. Gerçekten.
Ben herkesin bir spor dalı olduğunu inanıyorum. Yani ama fitness olmak zorunda değil.
Hı hı.
Farklı bir spor dalı. Mesela seninki pilatesmiş. O yüzden senin adına mutluyum.
Aynen.
Hani seninle beraber antrenman yapmayı çok özledim.
Ben de.
Ama o yüzden mesela seninle pilatese geleceğim hani denemek için.
Evet. Bu ay dansa gideceğiz. Sonra pilates.
Evet.
Planlarımız bu yönde.
Her şeyi deneyeceğiz.
Başka bir spor dalında ustalaşmak isteseniz, yani atıyorum milli takıma girmek gibi böyle düşünelim.
Hmm.
Bu ne olurdu? Önce sen söyle, sonra ben söyleyeceğim.
Ben işte dediğim gibi önceden dövüş zannediyordum kendi dalım. Hatta fitness'a başlasam bile sonrasında tekrar dövüşe dönmek istiyordum. Onda hayalim vardı yani. Ama hayır.
Hala istiyor musun? Şu anki düşünceni soruyorum.
Hayır. Şu an ben yine olsa yine fitness seçerdim. Başka bir spor dalı istemiyorum.
Gerçekten mi? Asla seçmem mesela.
Benim için hani hayatımın merkezi oldu artık.
Ben voleybolda
Hmm.
bilmiyorum.
Senin zaten voleybol geçmişin var, değil mi?
Hayır.
Yok mu? Hiç kursa falan gitmedin mi?
Hayır, gitmedim.
Ha, ben bile gittim kursuna bu arada.
Ben arkadaşlar, benim bir özelliğim var. Küçükken annem hani herkes çocuklarını bir şeylere yazdırır yollar ya, ben hiçbir şeye gitmedim. Sıfır yani.
Ben her şeye gittim biliyor musun?
Hiçbir şey.
Voleybol, basketbol, badminton.
Sadece dans kursuna gitmiştim.
Oha, ben de ona çok gitmek isterdim ve gidemedim. Ay sinek var. Ağzıma girdi.
Olabilir.
Nerede o?
Dur. Bana bak. Tam gitti. Ya ben ama sporla ilgilenmedim, anladınız mı?
Çok isterdim.
Spor değil yani bunlar.
Bence dans da bir spor.
Evet, kalori fazlaca harcatıyor. Bunu ben de geçen bunun şeyini yaptım kendi kendime beynimde. Dansa gittiğimde spor yapmıyormuş gibi hisseder miyim?
Hmm.
Kalori harcamıyormuş gibi hisseder miyim? Çünkü benim onlara para verme amacım şey olmak, anladın mı?
Yo, aslında daha da hareketli.
Bir şey, vücuduma bir şey katmak aslında.
Hı hı.
Neyse onu düşündüm, sonra o karara ben de vardım zaten. O yüzden okeyledim kafamda. Senin spor dalı olarak dövüş mü?
Ben yine yok fitness'ı seçtim yine.
Aa, fitness dedi, evet.
Evet.
Pardon, çok özür dilerim. Sosyal medyaya nasıl başladınız?
Aa, bununla alakalı çok güzel bir hikayemiz var.
Çok yapmacık söyledin.
Hayır ama.
Aşırı yapmacık söyledin.
Hayır ama gerçekten.
Önceden ezberlemiş gibi söyledin. Nasıl başladık? Ben başlayayım çünkü önce ben başladım.
Önce sen başladın. Önce sen başlat.
Şimdi şöyle, bizim bölüm öyle bir bölüm. Herkes 3. sınıfta, 4. sınıfta diyetisyen hesabı açar ilerisi için. Ve hesabı bir tık büyütmek için vesaire. Ben açtım hesabımı ama reel satmayı, yani hesabımı bu şekilde kullanmayı düşünmüyordum önceden. İlk açtığım zamanlarda sadece bir kendimi tanıtmıştım. Böyle bölümle alakalı, meslekle alakalı şeyler paylaşacaktım falan filan ama sonra ben böyle Reels izliyoruz ya Instagram'da. Öyle şeyler yapabileceğimi düşündüm. İçerik üreticisine kaymaya başladım.
Böyle vlogumsu tarzı şeyler de çektin sen.
Evet, vlog çekiyordum.
Tarif de çektin.
Vlog çekiyordum. Tarif yine bölümle alakalı bir tık.
Hmm.
Vlog falan çekmeye başladım. Yani böyle daha günlük bir hesap olmaya başladı. Sonra ben hesabımı hem günlük hem
Böcek mi?
Evet, sinek vardı. Üfledim. Hem bölümle alakalı hem işte içerik üreticisi tarzı karışık bir hesap yapma kararı aldım. Sonra Selen bana mı özendin? Sen nereden açmak istedin?
Ben de zaten hep istiyordum. Sadece cesaret edemiyordum.
Cesaret edemiyordu. Sonra biz bunun üstüne konuştuk herhalde. Sonra seni cesaretlendirdik gibi bir şey oldu.
Sonra hatta bir gün oturuyorduk okulun kantininde ve tamam ben de açacağım ya dedim. Ondan sonra orada hatta ismime karar verdik. ChatGPT'ye sorduk falan hesabımın ismi ne olsun diye.
Evet.
Başta başka bir şeydi benim ismim.
Bir sürü seçenek vardı da en son karar verdik.
Farklı bir şeydi. Ondan sonra yine ChatGPT'den FİTSELENIC ismini buldum.
Sonra biz öyle bir süre attık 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 attık. Birden Selen'in hesabı beni geçmeye başladı. Ama yani ben ondan çok önce açtım. Hani çok tuhaftı ama tabii ki şey değil yani, kıskandığım bir durum falan değil. Sadece komik, anladınız mı? Hani bu durumu.
Ben bir gecede ünlü oldum.
Evet, patladı.
Sebebi de linçlenmek. Arkadaşlar linçlenerek ünlü oldum maalesef. Hani bunu düşünerek yapmamıştım bu arada.
Evet. Evet. Ama sonradan onun tadına vardım ve full linçlenecek şeyler yapmaya <laughs> başladım.
Evet bak bir süre sonra şunu da itiraf edeceğim.
Ve
Bazı şeylerde insanlara ulaşabilmek için özellikle linçleneceğim fotoğrafları seçiyorum.
evet. Ve şöyle kötü yorumlar falan geliyor ya, ben hani sinirleniyorum görünce. Hani kanka bu ne, bunları sil falan oluyorum. Selen hani olabilir böyle şeyler gözüyle bakıyor. Hani büyümek için olması gereken şeyler olduğunu düşünüyor.
Hepsine de tek tek açıklama yaptım.
Bana bak gerçekten çok üst derece yorumlar da vardı ama sinir bozucu.
Ya bozuyordu bu arada moralimi bazı şeyler ama hani kendi niyetimi bildiğim için hepsine tek tek açıklama yaptım ve gerçekten bana inanan, destekleyen, tanımayan bir sürü insan vardı.
Evet. Evet. Bir videom patladı da öyle oldu zaten.
Evet, bir anda 1000 takipçi, 2000 takipçi oldum.
Aynen. Sonra ama bir ara benim de hesabımın görüntülenmeleri çok yüksekti. Video değil, hesabımın 1 milyon falandı.
Hı hı.
Ama sonradan yaz tatili geldi falan, ben çok az video atmaya başladım.
Evet.
Çünkü uğraşmak istemedim. Şey oldu.
Devamlı içerik üretmek önemli.
Bayağı düştü etkileşim ama beni çok ilgilendirmiyor şu an. Yani umurumda değil benim.
Hmm. Sen çok üstüne düşmüyorsun.
Yani hayatım buna bağlı değil diye düşünüyorum.
Hmm. Ben seviyorum yani içerik üretmeyi, bir şeyler yapmayı, sosyal olmayı seviyorum.
Ben de seviyorum.
Sosyal medyada da.
Evet.
Öyle.
Öyle, başka sorumuz şu anlık yok.
Evet.
Yine olursa bir video daha belki gelir.
Devam ederiz.
Öyle ilk YouTube videomuz.
Evet.
Ne düşünüyorsun? İyi miydin? Benim ilk YouTube videom.
Bence çok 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 akıcıydı bu arada biliyor musun? Çok akıcıydı.
Ya.
Bak şu an yarım saat olmuş ve hani keseceğim mesela bazı yerleri ama kessem bile aynen kessem bile bu video en az bir 20 dakika olur gibi geliyor bana.
Aa, yarım saat olmuş. Ama çok az yer var kesmek gereken. Olur olur. İyi bence, güzeldi.
Öyle. Evet.
Neyse.
Arkadaşlar abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Seviyoruz. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.